Evet, merhaba sevgili dostlarım. Bir öğlen vakti, yemek saati. Bugün e, yerimizde hafif bir yemekle e, bugünkü öğlen yemeği faslını geçireceğiz. Genelde e, ekmek bazen yiyorum, bazen yemiyorum. Bazen yanında ufak bir parça işte sabahtan simidim poğaçam varsa onunla. E, bazen dışarıda ağır bir yemek yediysem işte sonrasında zaten videolardan biliyorsunuz. Böyle hafif bir e, kahvaltı türeviyle günümüze devam ediyoruz. Bir de bugün böyle bir ürün denemek için bunu aldım. Aslında Eker'in ürünlerini beğeniyorum. Hatta bir yoğurt çeşidi var yine şeker ilavesiz diye. Vallahi bunda da öyle diyor. Umarım öyledir. Şöyle bakıyorum çeşitlerine. Kereviz, muz, ananas diyor. Detoks içeceği. Bunu deneyeceğim. Belki sonrasında size anlatırım. Henüz daha açmadım kapağını. Yanına bir de elmamız var. <laughs> Şöyle. Sonrasında dediğim gibi bugünkü mütevazi bir öğlen yemeği olacak ama aynı zamanda da zaten yaza uygun sağlıklı hafif bir yemek. Bazen böyle bir dengelemek, hayatın her alanını aslında dengelemek lazım. Hani yemeği de dengelemek lazım, eğlenmeyi dengelemek lazım, gezmeyi dengelemek lazım. İnsan aslında <laughs> ona verilen muhteşem beyni kullanmayı becerirse her şeyi dengeleyebilir. Dünyaya da zarar vermemeyi belki dengeleyebilir. Yani isterse. Ama kötü olmayı tercih ettiği zaman işte dünyanın da sonunu getiren gene o maalesef acımasız insan oğlu. E, her zaman söylüyorum maalesef ki dünyanın başına bela olan insan. Bakın başka hiçbir şey değil. Emin olun insan. Her şeyin bir numaralı sorumlusu, bir numaralı suçlusu insan, insan, insan. Çünkü insan insan olmayı unuttu. Ee, insan işte her şeyde hep kötü olmayı aslında zor olandır ama kötü olmayı tercih ediyor. Yani iyi olmak ne kadar güzel ve ne kadar insana e, yakışan, insana e, insanla uyumlu bir özellik. Bu orman yakmak, işte ne bileyim savaşlar, bir ülkenin, bir ülke insanının bir ne bir ne bileyim bir soykırım yapılması, işte İsrail'in Filistin'de yaptıkları ve bunun gibi daha yüzlercesi yapıldı yıllardır ve hala devam ediyor bugünkü dünyada. Bitmedi, bitmedi. Yani ben bir kere daha söylüyorum, bu kötü olan herkes beter olsun. Yani bütün dünya liderleri dahil, bütün dünyayı yöneten herkes dahil, bugün yaşadığımız olumsuzluklardan sorumlu olan herkes dahil. İyilikle kalın. Görüşmek üzere.